Mehmet.
Asiye.
Ayşe de elini koydu Ayşe.
Ateş verin. Ateş. Ahmet, nerede var Çek beni bak.
Ayşe gözlerin gene şıllar. Gözlerin gene şıllar.
Ama sen de çekmiş üflerken mumu.
Hadi.
Dur da bekliyorum.
Dur Ayşe'yi spesyal çekeyim.
Ahmet dur. Ayşe.
Manine, Mehmet'i koysana.
А, що толкова тъмно тук, ей?
Що телефона не
İki kolye olsunlar.
Şey o lambayı lazımdı, buraya alalım.
Mehmet.
Ama güzel gözüküyor onun telefon bile.
Mehmet. Biri bakmıyorum Mehmet.
Telefonlarda kardeşim.
İyi ki doğdun
Mehmet. İyi ki doğdun Mehmet. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Mehmet. İyi ki doğdun Mehmet. İyi ki doğdun Mehmet. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun
Soma.
Bitti. Bravo.
Mehmet'e toplanıyorlar.
Hoş geldiniz kızlar, hoş geldiniz.
Te tamir kole geldi ya. Hadi. Hadi.
Hadi.